Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp soru çözüm grubunda atılan ve herkesi, bütün grubu birbirine katan o güzel soruyu çözmek istedim. Gerçekten çok istediler. Hocam bu soruyu kanalda çözelim diye. Arkadaşlar soru gerçekten çok ama çok çok zor bir soru. Videoyu şimdi durdurun. Eğer gerçekten çözen olursa çözen arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Çünkü arkadaşlar soru gerçekten görmesi, çözmesi çok çok zor bir soru. Uzun zamandır bu kadar zor soru görmemiştim diyebilirim. Şimdi arkadaşlar soruyu bir okuyalım. Soruyu çok övdük. Umarım siz de beğenirsiniz. Okuyalım. A ve B birer reel sayı. A kare eksi A çarpı B artı 2B kare eksi kök 7 çarpı B artı 1 eşittir 0 olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın bizim A ile B'yi bulmamız gerekiyor. A ile B'yi biz nasıl bulabiliriz? Yani bir şeyler ekleyip bir şeyler çıkartıp tam kare ifade elde etmeye çalışsak yani işin içinden çıkamayız. Çünkü burada kök 7 falan filan var. O yüzden bu soruda arkadaşlar şunu düşünün. Bak şunu düşünün. Bu denklemi A'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem olarak düşünün. Bakın A'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem olarak düşünürsem. Bakın bu A kare artı A çarpı bilmem ne artı bunları da sabit sayı olarak kabul edersek. Ne oldu şu an denklem? A'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem oldu. İkinci dereceden bir denklemin köklerini bulursam, bak ben eğer bu denklemin kökünü bulursam A sayısını bulmuş olurum. Oradan da B'yi bulurum. Ama çarpanlarına ayrılmıyor arkadaşlar. İkinci dereceden bir denklem çarpanlarına ayrılmadığında ben bu denklemi ne yapıyordum? Deltalı bir kök bulma formülümüz vardı arkadaşlar. Neydi o? X1,2. Burada da arkadaşlar A1,2. Bunun köklerini A1, 2 seçtiğimizde eksi B artı eksi kök delta bölü ne geliyor arkadaşlar? 2A. Böyle bir formülümüz vardı. Hatırlıyor musunuz? Buradan arkadaşlar şimdi deltamızı bir bulalım ilk önce. Bakın bu denklemin deltası B ise arkadaşlar A'nın önündeki sayı B ile eksinin çarpımı eksi B. B kare ne yapıyor o zaman arkadaşlar? Eksi B'nin karesinden B kare yaptı. Eksi 4 çarpı arkadaşlar. Şimdi 4 ile neyi çarpalım? 4 ile C sayısını çarpalım. Bakın bunun hepsi sabit sayı olduğu için bunu C olarak kabul edebiliriz şu an. 4 kere 2B kare. Arkadaşlar eksi 4 ile 2B kareyi çarparsam eksi 8B kare yapar. Şunu şöyle yazalım. Eksi 8B kare. Eksi 4 ile eksi kök 7B'yi çarparsam ne yapar arkadaşlar? Artı 4 kök 7 çarpı B yaptı. En sonunda da arkadaşlar eksi 4 ile 1'i çarparsam eksi 4 yaptı. Deltamızı bulduk. Şimdi arkadaşlar deltayı bir düzenleyelim bakalım. Bakın B kareden 8B kare çıkarsa eksi 7B kare. Daha sonra diğerlerini olduğu gibi yazalım. Artı 4 kök 7 çarpı B eksi 4. Arkadaşlar bu aslında burada eğer şu olayı görebilirseniz bu soruyu çözmüş oluyorsunuz. Neyi görmemiz gerekiyor? Bakın şurayı eksi parantezine aldığımda 7b kare eksi 4 kök 7 çarpı b artı 4 eşittir 0 değil. Çünkü eşit 0 olduğunu bilmiyoruz. Bakacağız şimdi.
Arkadaşlar bakın 7b kare neyin karesidir bu ifade? Kök 7 çarpı b'nin karesidir. 4 neyin karesi? 2'nin karesi. Bunun karesi var. Bunun karesi var. Çarpımların iki katı da ortada var mı? O da var. O zaman arkadaşlar delta sayısı şu değil midir özel olarak? Eksi parantezinde kök 7 çarpı b eksi 2'nin tam kare açılımıdır arkadaşlar. Delta'yı bulduk. Bakın deltamız ne geldi? Deltamız tam kare geldi. Şimdi delta tam kare geliyorsa karekökten dışarı çıkar deyip biz bu soruyu artık çözdük diyebiliriz. Hemen kökümüzü bulalım arkadaşlar. Bir tane kökümüzü bulsak mesela eksi b. B'miz bizim zaten neydi? Eksi b'ydi. Eksi eksi b'den ne yapar arkadaşlar? B yapar. Artı bir tanesini bulalım arkadaşlar. Artılısını bulalım. Artı kök delta. Kök içinde arkadaşlar deltamızı yazalım. Eksi arkadaşlar kök 7 çarpı b eksi 2'nin nesi geldi arkadaşlar? Karesi geldi. Şurada bir sıkıntı yaptık. Bir dakika, parantezi yanlış yerde kapattık. Kök 7b eksi 2'nin nesi geldi arkadaşlar? Karesi geldi. Bölü arkadaşlar 2a. Bunun a sayısı da baş katsayısı da 1 olduğu için bölü 2'mizi yazdık. Arkadaşlar bakın şimdi delta'yı bir düşünelim. Delta ifadesi şuradaki şu eksiği görmezsem eğer herhangi bir şeyin karesi olduğu için ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Pozitiftir deriz. Sıfır olursa zaten sıkıntı yok ama pozitif olursa arkadaşlar, pozitif olursa önündeki eksiden dolayı delta ne geliyor? Eksi geliyor. O zaman karekökün içi de eksi gelmiş oluyor. Bizim arkadaşlar bunlar reel sayı olduğu için bizim köklerimiz de reel sayı olmak zorunda. O yüzden arkadaşlar kökün içi de negatif olamayacağı için kesinlikle tek bir ihtimal kalıyor. Delta'nın sıfır olma ihtimali. Arkadaşlar delta kesinlikle o zaman diyeceğiz ki sıfır olacak. Arkadaşlar delta sıfır olması için kök 7 eksi kök 7b eksi 2'nin ne olması gerekiyor? Kök 7b eksi 2'nin sıfır olması gerekiyor. B buradan arkadaşlar ne geliyor? B sayısı buradan 2 bölü kök 7 geliyor. Bakın B'yi çok güzel bulduk. B'yi 2 bölü kök 7 yazdığımızda bakın burası ne geldi? Burası 0 geldi. A sayısı da yani bir tane kökümüz de ne geldi? B bölü 2. B bölü 2. B gördüğüm yere 2 bölü kök 7'yi yazdım. Buradan da bölü 2 yaptım. İkiler birbirini götürdü. A sayısında arkadaşlar bakın kaç bulduk? 1 bölü kök 7 bulduk. Bize A çarpı B'yi soruyor. 1 bölü kök 7 ile 2 bölü kök 7'yi çarparsam arkadaşlar ne yapar? 2 bölü 7 yapar. Bu da bizim sorumuzun doğru cevabı olan C seçeneğine götürür. Tabii arkadaşlar bu soru gerçekten çok üst seviye bir soruydu. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir ve bu anlatım sizlere bir şeyler katmıştır diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.